Herkese merhabalar.
Merhabalar. Evet, bugün hem komşumuz hem takipçimiz olan Soner abimiz bizi evinde ağırlamak istedi. Misafirliğe gittik. Biz onları çok sevdik. Buradan çok teşekkür ederiz kendilerine. Ayrıca abimizin bir kiralık evi varmış. Biz onu da çekmek istedik. Eğer siz değerli takipçilerimiz tutmak isterseniz veya görmek isterseniz zaten açıklama kısmında mutlaka bilgileri yazacağız. Oradan ulaşabilirsiniz bize.
Yani iki katlı bir evi var abimizin, Soner abimizin. Üst katında eşiyle kendi oturuyorlar.
Evet.
Çok güzel yapmışlar bahçesini, etrafını, her şeyini böyle bayağı bakımlı yapmışlar. Hani zaten videonun içeriğinde göreceksiniz. Hani bayağı bir güzel evi var. Yalnız şöyle bir not düşeyim. Bahçede kullanım alanı yok.
Evet.
Hani kocaman bir balkonunuz var. Oturabileceksiniz. Ama hani ben bahçeyle uğraşmayacağım. Ya bahçe işi, tezek işi, toprak işi bana göre değil. Tavukla kümesle uğraşmayacağım diyorsanız bu ev tam size göre bir ev.
Evet.
Kirası da fazla yüksek bir kira değil. İstanbul şartlarına göre uygun bir kira.
Evet.
Bahçe kullanım alanı olmamasına göre uygun bir kira. Hani dediğimiz gibi, Özlem'in de az önce dediği gibi açıklama kısmından abimizin telefon numarasını o şekilde diyaloğa geçersiniz.
Evet.
Ev Güzelyurt Mahallesi'nde.
Evet.
Bunun notunu buradan vereyim.
Evet, güzel ev.
Hadi, hadi hep beraber geçelim o halde eve.
Haydi geçelim.
Gel. Gel. Korkma, gel. Gel.
Merhaba. <laughs> Evet, girişi burası. Şöyle. Kapıdan girdiğimizde böyle bir holümüz karşılıyor bizi. Hol var şu şekilde. İster ayakkabılık, ister başka bir tür olarak da kullanabilirsiniz. Kapının girişi burası. Buradan girdiğinizde evet, şöyle bir hol karşılıyor bizi. Böyle odalara çıkan. Şöyle göstereyim. Evet, burası böyle büyük bir hol. Buradan böyle boylu boyunca. Burası bir odamız. Şöyle göstereyim. Büyük, geniş, ferah bir ev. Güzel bir ev yani. Burası da böyle. Salon olarak kullanılıyor galiba sanırım burası. Buradan böyle bahçeye çıkabiliyoruz. Yani bahçe derken balkonu var. Uzun bir balkonu. Şöyle sinekliği açtığımız zaman şöyle kocaman bir balkonu var. Şöyle göstereyim size. Evet, şöyle bir taş ocağı var.
Evet, buradan girdiğimizde dediğim gibi burası salon olur büyük ihtimalle. Şöyle gösterelim. Evet, salondan çıktığımızda tekrar hole gidiyoruz. Evet, burayı göstermiştim. Buradan da bir çıkış var o balkona. Hem buradan hem yan odadan bir çıkışı var. Oradan balkona rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Evet, böyle sağdan geldiğimizde burası tuvaletimiz. Şöyle gösterelim. Hem banyo hem tuvalet olarak kullanılıyor. Burada ayrıyetten ayrı bir tuvaleti daha var. Fakat kapısı kilitli olduğu için ben şu an açamadım onu. Şöyle bir gezeyim. Evet, bu arkada da bir odası var. Şöyle göstereyim. Arka tarafa bakan cam. Bu arada bu, bu odada böyle kocaman büyük bir dolabı var. Yüklük gibi yani, köylüler buna genelde yüklük diyorlar. İçi falan da bayağı geniş. Şöyle açalım. <clears throat> Böyle bayağı kullanışlı bir dolap aslında. Şöyle şu şekilde diğerleri de açılıyor tabi. Gösterelim. Evet, bu odası da böyle. Yani büyük, kullanışlı, güzel bir ev. Evet, buradan çıktığımızda da tekrar bir oda var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Burada da bir dolap var. Yani yan odayla aynı burası hemen hemen. Ebat olarak, metre olarak. Evet, buradan da çıkıyoruz. Tekrar şöyle göstereyim. Holün uzunluğu budur. Güzel, uzun, büyük bir holü var. Mutfağımıza gelelim. Evet, mutfağı çok güzel. Şuraya masa koyulup oturulabilir. Bayağı büyük, geniş, kullanımlı. Şöyle dolaplarını da çekeyim. Bayağı büyük dolapları da var. Şu şekilde. Evet, ocak var burada. Sadece buraya gelip tüpünüzü bağlayacaksınız. Direkt zaten ocağınızı kullanacaksınız. Aspiratörü de var. Evet, mutfağımız da bu şekilde. Az önce de içeriden gösterdiğim gibi bu balkona bakıyor bir odası. Bir odası daha bakıyor bu balkona. Şöyle kullanışlı bir balkon. Çok güzel. Taş ocağı da var.
Evet dostlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Ev az önceki gördüğünüz gibi Hani güzel bir ev. Aslına baktığınız zaman kullanışlı bir ev, büyük bir ev.
Evet.
Yani ben sevdim yani gayet evi.
Evet.
Aslında ev hani bayağı kullanışlı.
Kullanışlı, mutfağı falan büyük yani.
Büyük olması güzel. Hani bizim üç kızımız, iki de biz beş kişi olmamıza rağmen bize büyük. Hani baktığınızda hani bayağı geniş bir ev.
Evet.
Hani bize bile büyük. Hani çünkü biz büyük bir ev iste-, hani büyük bir ev sevmiyoruz. Hani baktığınız zaman büyük ev bize güzel durmuyor. Ama abimizin evi gerçekten güzel. Mutfağı falan çok kullanışlı. Boydan boya tezgahı var. O mutfağa nereden baksanız iki tane masa sığar. <laughs> İki tane yemek masası sığar.
Tabii.
Salonu falan geniş. Oturma grubunuzu falan sağlam koyabilirsiniz. Hani mutfağı, banyosu temiz yani. Ev temiz aslında baktığınız zaman. O gömme bir dolap var arka odada.
Evet. Çok kullanışlı.
O gömme dolabın içi bile baktığınız zaman bayağı kullanışlı ve temiz. Gerçekten temiz tutmuşlar, titiz tutmuşlar. Hani bayağı güzel tutmuşlar. Evet dostlar. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Az önce de dediğim gibi.
Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.